Merhaba. Hepinize merhabalar. Bugün yine dünden kalma Minecraft'a devam ediyoruz. Sezon yapacağız demiştim. Bölüm kaç oldu? Bırak bölümleri zaten yazmayacağım. Belki ileride yazmaya başlarım. Bir baktım Bora abi de falan video atmıyor. TikTok Lite'da da hiçbir şey yok. Geldim dedim ben niye gerizekalı gibi duruyorum, gidip video atayım dedim. Ve video atmaya karar verdim. Suyumuz yanımızda. Potansiyelimiz yerimizde. Oyunumuz var. Hilemiz de var. Ama oyunu ücretsiz indirmek için hile açtım. Her şeyimiz var. O zaman tam hazırız. Okey. Tıtım tıtım tıtım. Biz kötü. Ha, en son bölüm. Kendimizi buraya bırakmıştık, salmıştık. Yaşam alanı hala bulamadık arkadaşlar. Hala yaşam alanı bulunamadı. Ne yapacağız bilmiyorum. Pajov Launch'dı. Lan daha dün fark ettim. Eğer bir videoya şarkı ekleyince o videoyu telif atabiliyor musunuz? Allah rızası için bak siz atmayın bak. Ne zararım var benim size? <laughs> Tahtanın 999.999 tane yapabiliyormuşuz. Evet, çok teşekkürler. Nerede lan? Ne yapacaktım ya? Ha, envanter. 38, buna hiç gerek yok. Envanter de iğrenç ha. Çöp götürüyor. Hadi be kardeşim be. Oo. Bak düşüyordum. Son anda şap diye refleks. Kahrol düşman. Şimdi bas. Bıdım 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 dıdım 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 dıdım. Dıdım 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 dıdım. Tamam, ben niye boş konuşmaya başladım ki? Belki bu videoda hiç konuşmam. Çok sessiz olurum. Belki de vır vır bağırırım, konuşurum, küfrederim. Küfür etmeyeceğim artık, sözüm var da. Evet, çok sinirlendim de ederim.
Yazık oldu Creeper'a. Burada köylü zombi varsa acaba yakınlarda bir yaşam alanı bulabilir miyim? Örümcek kardeş bak sal beni. Flash'ım çünkü ben. Sen benden mi hızlı olacaksın? Shop. Lop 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 lop. Buradan korumamış gibi bak, gelme şekline bak. Orada az önce bir köylü zombi etmişler. Lan. Fıçık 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 fıçık. Sen hayırdır be kardeşim? Şey, burada bir delik var. Hani deliğe girme fobimizle birlikte her deliğe girme fobisi. Girdik buraya da. Korkanın çocuğu olmaz. Ya hiçbir yere gitmiyormuş ki oğlum, oraya gidiyor ya. Tam zıplama. Ben mal mıyım oğlum? Altın varmış burada, kör gibi geziniyoruz biz de. Bari en azından bir altın maden yapalım. Bir dakika lan, altını böyle alamıyor muyum? Ha, alamıyorum zannettim. Altın alamamak çok üzücü olurdu. Altınlar ısıtılıyor muydu lan? Ben unuttum arkadaşlar, bir yorumlara da yazın yani. Oğlum siz bak, videoya baktım ben. Dünkü video iğrenç. Şey ya hep ne denir ona? Yalan. Ölmezsin değil mi? Heh. Baktım dünkü videoya. Mağara olayı sanırım. Mağara mıdır nedir? Hep çok karanlık böyle. Hiçbir şey gözükmüyor. Dışarı çıktım. Naruto çığlığıyla çıkarken yani hiç ses yokmuş. Tırmanabiliyor mu lan? Aga be. Ben ne yapacaktım? Ben ne tarafa? Buraya gidecektim buraya. Arkadaşlar gün 2 aşamaları hala yok. Çok üzücü bir durum. 5. dakika videolarımızın 15 dakika uzunluğunda olamaz. O yüzden seri bir günde 2-3 video atıyoruz.
Ya gel sen de ya. Şop. Ha, böyle adam ederler. Bir dakika lan, daha etimiz vardı mı? Oo, bayağı vardı. Açlık sıkıntımız çok yok. Hatta hiç yok diyebiliriz. Bir dakika lan. O neydi öyle beyaz puf oldu? Aa. La. Abi. Oo. Ay. Ödüm patladı. Terbiyesiz. Cin gibi ya. Arkadaşlar iskeletlerden korkulur. İskeletlerden kaçın. Cana bak. Cana bak, cana bak, cana bak. Annem, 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 annem. Gelme. Gelme, gelme. Gelme, gelme, gelme. Bedava yemek. Patates, patates. Bak sal bak, patatesleri size verebilirim.
Bu akıllıymış bak.
Diğerinkinden biraz daha mal. Yok, biraz daha mal. Benim kadar olmasa da birazcık malmış. Kendime mal diyorum da ilçenin 10.sü olmuşum ya. Ama öyle de malım işte. Boşa mal demiyorum ki. Canım 1,5. O yüzden yemek yemem lazım. Canımın fullenmesi lazım. 1,5 canla biz var ya. Fıçık, fıçık, fıçık. Ulan demir. Demir verin bana. Demir, demir. Hı. Heh. Böyle kazacağım çünkü en azından bedavadan hem blok da edinmiş oluyorsun. Demir. Yemek, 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 yemek. Demir, demir, demir yemektir.
Minecraft'ta güçlenmek istiyorsan demir en önemli kaynaklardan biridir arkadaşlar. Bunu zaten her oyuncu bilir. Bilmeyen de Minecraft'ı biliyorum demesin. O sırada ben proyum deyip de bu bilgiyi bilmeyen Efecan. Dım dı dı dım dım dı dım dım dım. Örümcek sesleri geldi. Kaç tane demirimiz var? Uf, mükemmel aga. 13. İki tane okumuz var. Oklar lazım olacak. Olmadığı zaman atacağımı herkes bilir. Aklımda ben başlayacağım ya. Mallık yaptım ya. Kaz biraz şöyle hemen. Kaz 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 kazı kazan. Okey. 11. Neyse diğer videoda görüşelim. Baktım 10 dakika kalmış. 5 dakika kaldı. 5 dakikada ne yaparız? Hadi bay bay.